Arkadaşlar merhabalar. Hayırlı akşamlar diliyorum öncelikle. Şimdi videolarımız içerisinde tüfekler, fişekler, şoklar ve ileriye doğru bunların grupmanlarıyla alakalı videolar da paylaşacağım. Fakat şimdilik videolarımız görsel olarak çok doyurucu olmayabilir. Daha çok böyle bir sohbet ortamındaki gibi konuşarak videolarımızı çekiyoruz. Bu videoları çekerken de bazı olayları dile getirmek istiyoruz. Kendimize göre gördüğümüz, denediğimiz, tecrübe ettiğimiz paylaşımlar yapmaya çalışıyoruz. Şimdi neden yerli fişek atmamamızla ilgili bir video çektikten sonra bu sefer arkadaşlarımızdan işte en iyi yerli fişek hangisi gibi sorular gelmeye başladı. Şimdi burada mesela birkaç kutu örnek olsun diye yerli fişek resmi koydum ben. Fakat bu görmüş olduğunuz Meka orijinal İtalyan malı bir Meka'dır. Bakın burada çip ibaresini görebilirsiniz. Yerli Mega'nın zaten bu şekilde bir fişeği yok. İtalyan menşeli dolum yapan bir firmadır ama ben yerli olarak Meka firması gibi bir firmamız olduğu için bunu böyle bir görsel olarak buraya koydum. Bilindiği üzere yerli fişek üreticilerimizin içerisinde Meka, Yavaşçalar, Zuber, Sterling, BPS, Mesko, YAF gibi önde gelen firmalar var. Bunların içerisinden YAF'ı bildiğim kadarıyla Sarsılmaz satın almıştı. Zuber, Sterling, Mesko, BPS ayrı ayrı farklı firmalar. Bunların içerisinde Sterling Nobel Sport ürünleriyle dolum yapan ekseri iyi fişekler yaptığını düşündüğüm bir firma. BPS yine ilk etapta Nobel Sport'un özellikle ilk serilerinde Tekna barutunu C7 gibi barutunu kullanarak efsane kış fişekleri yaptı ilk serilerinde. Fakat özellikle Türkiye'nin en büyük avcı ve atıcı platformunda fişek incelemeleri yaptığımız esnada bu firmanın hiç çaktırmadan, hiçbir içeriği kullanıcısına söylemeden fişeğin içerisindeki barutu değiştirdiğini ve bizim güvenimizi kaybettiğini Daha önce zaten söylemiştik. Fişek kesmiştik, incelemiştik. Malzemeler değişmişti. Bunu ilk önce avcılar fark etmişti. Sonra fabrikaya bunu bildirdiğimizde fabrika temsilcisine malzeme temin edemedikleri, bu sebepten dolayı farklı bir baruta geçtiklerini söylemişlerdi. Ama bu benim gözümde doğru bir yaklaşım değil. Siz kendiniz çıkıp bu açıklamayı yapsaydınız bir avcının test etmesinden önce daha samimi olurdunuz. Bu sebepten dolayı yerli firmalar Mega, İspanyol menşeli Maxam ve Maxam grubunun ürünlerini, Sterling, Nobel Sport ürünlerini, BPC işte tapayı farklı bir yerden, kovanı Fiocchi'den, barutu Nobel Sport'tan gibi değişik yerlerden alan firmalar. Şimdi maalesef hangisi en iyisi olayına geldiğimiz zaman burada sonuca pek ulaşamıyoruz arkadaşlar. Bunun nedeni şu. BPC firmasının ilk çıkarmış olduğu tekne barutlu fişekler hiçbir tane yerli fişekle kıyaslanamayacak kadar güzel malzeme içeriğine sahip bir fişekti. Ancak arkası olmayan bir fişek sadece bir partide iyi oldu diye bunun arkasının iyi olacağı anlamına gelmiyor. Maalesef bütün tapalar, kovanlar, barutlar, kapsüller dışarıdan temin edildiği için, yani işte Nobel Sport gibi, RC gibi, Pellagri gibi, RC gibi demeyelim, Pellagri gibi, Cheddar gibi bunlar dolum yapan firmalara malzeme satan firmalar. Bunların içerisinde en çok Nobel Spor'un ürünlerini görürsünüz. Ondan sonra Maxam grubu gelir. Ondan sonra da Cheddar grubunun ürünleri gelir. Ancak siz bütün bu malzemeye dışarıdan bağımlı olduğunuz zaman işte maalesef bir parti sonra size pahalı gelen tekne barutu yerine C7'yi kullanıyorsunuz ve bütün bu piyasayı alt eden bir markayken bir anda gözden düşüyorsunuz. Onun akabininde Mega firması bildiğim kadarıyla eski milli atıcı bir abimizin doldurduğu fişeklerden üretilen bir firma. Bunlar da genelde Maxam grubunun ürünlerini kullanıyorlar. Ben kendilerini başarılı buluyorum. Başarılı buluyorum fakat dediğimiz gibi malzeme tedariği maalesef fişek kalitesinin önüne geçiyor. Yani siz malzemeyi, istediğiniz malzemeyi, tekne barutunu bulamadığınız zaman bunun yerine örnek olarak söylüyorum CSB1 kullanıyorsunuz. Bu da her partide farklı farklı sonuçlar veriyor. Aynı gramajdaki birbirine yakın fişeklerde aynı randımanı bulamayabiliyorsunuz. Bu sebepten dolayı Yerli fişeklerde malzeme kalitesi değiştikçe fişek kalitesi değişecektir. Bu sebepten dolayıdır da şu iyidir, bu iyidir demek söz konusu değildir. <clears throat> Videomuzun içerisinde bir tane de Mesko'nun fişeği var. Bu da bildiğim kadarıyla yine bir firma tarafından Mesko adı altında dolduruluyor. Yerli bir fişek. Ben bunu özellikle bir orta tapasını falan Üvey avında kullanmıştım, 7 ve 8 numarasını. Bugüne kadar birçok yerli av fişeği inceledim. Trap fişeği inceledim. 36 gramdan 40 grama, 50 grama kadar. Yani abartısız atıcı bir dostum için bütün trap fişeklerinin hepsini tek tek aldım, inceledim. RC şampiyonlar, Çiğdet Maküşler, yavaşçalar vesaire. Burada gözüme çarpan Mesko firması oldu. Mesko firmasının kullanmış olduğu tapası, barutu yine diğer üreticiler gibi ithal menşeli barutlar kullanıyorlar. Fakat Mesko'da özellikle saçma kütlesinin küreselliği, saçma numarasının standartlığı çok hoşuma gitti. Beğendim. Ama tabii bu fişek de belki 2 sene önce alınan bir fişekti o zaman. O seri belki çok iyi olmuş olabilir. Bu sebepten dolayı bugün gidin Mesko alın yine kimseye diyemem. Dolayısıyla <clears throat> bunun yerine size sadece şu tavsiyede bulunabilirim. Yerli fişeklerde ortalama atacağınız mesafe 30 metre 35 metre bandındaysa atış yapacağınız hedefe, atış yapacağınız av büyüklüğünde bir hedefi oraya dikmeniz ve kullanacağınız şok ve fişekle o mesafeye ateş etmenizdir. Hedef başına gidip gözlem yaptığınız zaman, yani bugün bir 5 numara saçmayı 35 metreye attığınız zaman bir ördek büyüklüğünde bir hedefte 10 tane kadar saçma varsa bu bir ördeği vurmak için yeterli bir grupman demektir. Fakat sadece grupman tabii ki başlı başına hiçbir şey ifade etmiyor. Çünkü özellikle soğuk havalarda işin bütün film değişiyor arkadaşlar. Bunun da sebebi yapılan birçok testlerde 420, 430, 440 metre bölü saniye olan bir fişeğin 20 artı 20 dereceden eksi 20 dereceye düştüğü anda 1 metre mesafe gitmeden yaklaşık 450 metre bölü saniyelerden 370-375 metre bölü saniyelere kadar hızının düşüyor olması gerekiyor. Hızının düştüğü görülüyor. Bunu birçok forumda gördüm, birçok sitede gördüm. Bu işin testini yapan birçok arkadaş var. Bu sebepten dolayı özellikle yerli fişekler gibi tek bazlı barut kullanan, yani tek tabanlı barut kullanan, örnek olarak söylüyorum, işte CSB1, Aquila, aklıma gelenler hemen ilk etapta. Yani D20. Bunun gibi barutları kullanıyorsanız ve hava sıcaklığı 22 dereceden 0 derece gibi arada böyle bir test yapılan sıcaklıkları söylüyorum. Yani 22 derecede 440-450 metre bölü hıza ulaşabilen bir fişek 0 dereceye indiğinde 1 metre içerisinde neredeyse 370-360 metre bölü saniyelere düşüyor. Bu da tamamen fişeği etkisiz hale getiriyor. Siz aslında saçma numarası olarak fişeği belki 5 numara diyorsunuz, 40 metre 45 metrede bu ördeği çok rahat düşürür diyorsunuz. Fakat o fişek içerisindeki saçmalar 40-45 metreye düştüğü zaman, 40-45 metre ilerlediği zaman artık göğsü böyle buz tutmuş birçok ördeğin önündeki o göğüs tüyünden bile içeri geçmediğini ya da göğüs tüyünü geçtikten sonra derinin üzerine böyle yapışıp kaldığını göreceksiniz. Hayretler içerisinde kalacaksınız. Bu ördek niye düşmedi, nasıl attım, iyi vurdum, kendimi de biliyorum diyeceksiniz. Fakat maalesef bu tamamen barutun oluşturmuş olduğu kalorifik ısıl, barutun patlama anıyla birlikte yapısından dolayı mesela nitrogliserinli barutlar, Tekna, Tekna ve S4, işte Ball Power tarzı barutlar özellikle soğuk iklim barutları olduğu için nemli iklimlerde daha iyi performans sergiledikleri için bunlar saçmayı daha güçlü bir şekilde ileriye sürerler. Ve bunlarda oran genellikle 36 gramlarında 1.95-2 gram oran gibi barutları vardır. Hatta 2.10, 2.20, 2.30 gibi oranlar olabilir. Ancak maalesef geçen akşam Zuber firmasının fişeğini de incelemiştik. Yerli fişeklerin birçoğunda 34-36 gramlarda yaklaşık yani 1.85, 1.90 gibi oranlar var. Ve bunları tek tabanlı barutlarla dolduruyorlar. Bu barutların bugün bir Sahip N karşısında, bir Tekna karşısında, bir S4 karşısında ya da Ball Power karşısında çift bazlı nitrogliserin oranı yüksek fişeklerle mukayese edilmesi maalesef mümkün değildir arkadaşlar. Bu sebepten dolayı ben yerli fişekleri alıp incelemeden bu fişeklerin içerisinden şu iyidir demek istemiyorum. Bu doğru bir yaklaşım olmaz. Bu parti Mega çok iyidir. Bir dahaki partiye bakarsınız Mesko süperdir. Ondan sonraki partiye bir bakarsınız bunların ikisi birden alaşa olmuştur. BPC firmasının çok iyi fişeği gidersiniz. Bu sebepten dolayı iyi bir fişeği, iyi performans aldığınız bir fişeği bulduğunuz zaman ben sizlere almanızı tavsiye ediyorum. Bunun haricinde hemen bu fişeklerimi şöyle kenara çekiyorum. Örnek olarak gösteriyorum. Her iyi fişek Her Avrupa fişek iyi midir? Hayır. Her Avrupa fişek de iyi değildir. Bakın burada bir tane Nobel Spor'un 30 gram bir fişeği var. 30 gram 10 numara arkadaşlar. Ben bu fişeği aldım. Birkaç kolye almıştım. Bu fişeği üveyik avında kullandım arkadaşlar. Size samimi söylüyorum. Vurmuş olduğumuz hayvanların birçoğunun ölmediğini, kesmek zorunda kaldığımızı belirtmek isterim. Benim için bu çok kabul edilebilir bir şey değildir. Hatta ben tüfeğimi değiştirmeyi düşündüm. Fakat ta ki bu fişeği atmayı bırakıp farklı bir fişek kullandığım zaman tüfeğimin çok memnun edici sonuçlar doğurduğunu gördüm. Bizzat yaşadım ve özellikle yüksek gramajlı iri saçmalarda bu fişeğin benim tüfeğimde çok randımanlı olmadığını gördüm. Yüksek gramajlı iri saçmalar kullandığım zamanlarda ise tüfeğimin adeta kimlik değiştirdiğini, çok iyi mesafelerden çok iyi avlar vurduğumu belirtmek isterim. Bundan sonra hemen bu tüfeği iyi kış avları için kullanacağımı belirterek envanterime soktum. Ama mücadele ettim. Dedim ki bu tüfeğe iyi bir yaz fişeği bulmam lazım. Akabininde kendim yaklaşık 1.40-1.45 D20 barutundan 28 gram 8 numara power tapalı fişekleri kendim doldurdum. Ve tüfeğimin son derece güzel saçma sürdüğünü, vurduğum avların öldüğünü net bir şekilde gördüm. Dolayısıyla bir başkasının fişek tavsiye etmesinden ziyade kendiniz kendi dolumlarınızla da bunu yapabilirsiniz. Kendi gözlemlerinizle hangi fişeğin size ne kadar fayda sağlayacağını en basit şekilde ve en güvenilir şekilde yine kendiniz tespit edebilirsiniz. Onlarca kere şahit olduk ki iyi tüfek yoktur, iyi fişek yoktur. Gerçekten bunlar denenmiş şeyler. Yani bir tüfeğin Avrupa olması, bir tüfeğin ya da bir fişeğin Avrupa olması onun çok iyi olduğu anlamına gelmez. İşte bakın dünyanın en iyi üreticilerinden Nobel Sport firmasının bu fişeği maalesef ki maalesef yani çok kötü anılar bıraktı bizde. Bu sebepten dolayı yani elinizdeki tüfeğiniz, elinizdeki fişeğiniz iyiyse, elinizdeki tüfeğiniz yerli bir tüfek de olabilir. İyiyse, bu tüfekle av vuruyorsanız, mutluysanız dünyanın en iyi tüfeği budur arkadaşlar. Aynı durumda fişek için de böyle söylüyorum. Şimdi burada az önce BPC'yi eleştirdik. Mesela BPC'nin bugün 28 gram 8 numarası belki şu ondan 1,5 kat daha fazla fiyata satılan Nobel Spor'un fişeğinden çok çok daha kaliteli olabilir. Bunlar olma ihtimali dahilinde olan şeyler. Bu arada Nobel Spor'u bu arada eleştirirken hakkını yiyelim. Nobel Spor bugün dünya üzerinde en iyi barut malzeme tedariği yapılan, bütün malzemesini kendi üreten çok iyi firmalardan biridir. Ama bu fişek ve bizim kullanmış olduğumuz 1889 namlu iç çapına sahip tüfeğimiz belki de bu fişeği sevmedi. Ama basıncından dolayı, ama saçma yapısından dolayı, ama yani bir sıkıntı oldu. Ama biz dediğim gibi farklı bir fişek deneyerek daha iyi sonuçlar aldık. Hatta dediğimiz gibi kendi fişeğini kendi dolduran arkadaşlar şayet birçok sitede dolum oranları kullanılan malzemeye göre verilebilmekte. Bu sebepten dolayı doğru malzemelerle kendi fişeğini dolduran bir arkadaşımın ben en azından yerli fişeklerin yapmış olduğu kadar kaliteli fişekler yapacağını, hatta daha bile iyi sonuçlar elde edebileceklerini düşündüğümü belirtmek isterim. Bir de az önceki konumuz içerisinde şunu belirtmek isterim. Genelde yerli firmaların kullanmış olduğu barutların çoğu tek tabanlı olduğu için ucuz barutlar. Yani bugün Tekna'nın kilosu 4000 lirayken D20'nin kilosu 2500 lira gibi. Dolayısıyla daha ucuza mal ediyorlar. Daha ucuz yapabilmek için bazı şeylerden fedakarlık ediyorlar. Bugün dediğim gibi birçok yerli firma tekne barutunu maalesef alamıyor bile. Çünkü pahalı. Yaptığı fişeği tekne barutuyla kutu bazına vurduğunuz zaman Avrupa fişek fiyatına geldiği için yani arada bir esprisi kalmıyor işin. Yerli fişeğe 450 lira vermektense 500 liraya daha Avrupa bir fişek almak mantıklı gibi geliyor insanlara. Bu sebepten dolayı yerli firmalar da rakipleriyle mücadele edebilmek için uygun yollu malzemeler kullanıp ucuza fişek yapmaya kalkıyorlar. Ben daha önceki videomuzda da söylemiştim. Kesinlikle ve kesinlikle en kötüsü bile olsa küçük kuş avlarında, ferman avlarında, bıldırcın avlarında, çulluk avlarında, yakın mesafe 25-30 metreye kadar atılan avlarda kesinlikle yerli 7, 8, 9, 10 numara fişekler kullanılmasını tavsiye ediyorum. Ama kış aylarına geldiğimiz zaman kış aylarında iş değişiyor. Fiyat, performans, kalite anlamına geldiğimiz zaman benim favorim Pellagri firması arkadaşlar. Bu firmamız İtalyan menşeli yaklaşık 200 yıldır fişek dolduran bir firma. Remington Winchester Federal'den sonra dünya üzerindeki bütün malzemesini kendi üreten, orta segmentte fiyat performans ürünü ürünler yapabilen, her fişeğinde ayrı bir tapa, her fişeğinde ayrı bir kendi üretmiş olduğu barut, her fişeğinde seçkin BP kalitesindeki malzemeler kullanan ve bunların hepsini, burası çok önemli arkadaşlar, ve bunların hepsini kendi sitesinde hangi ölçülerde ne kadar barut, ne kadar hız kullandığını, hangi barutun hangi saçmaya ne kadar konacağını, hangi ateşleyiciyle ateşleneceğini, Belirten ve bunların hepsini diğer firmalara satan bir marka arkadaşlar. Bu sebepten dolayı kış aylarında ya da soğuk iklimde kullanacağınız avlarda kesinlikle ve kesinlikle fiyat performans olarak Pellagri firmasını sizlere öneriyorum. Kesinlikle fiyatının hakkını sonuna kadar veren bir fişektir. Bir parantezde hemen Pellagri firmasının en yakın rakiplerinden biri olan RC firması için açmak istiyorum. RC firması da birçok ürününü, barutunu özellikle Pellagri'den aldığını biliyoruz. Fakat son yıllarda RC fişeklerinde hatta şunu çok net bir şekilde gördük. RC'nin de artık yani değişik barutlar kullanarak uygun yollu fişekler yaptığını görebiliyoruz. İşte bir Romagnola diye bir fişek yaptı mesela arkadaşlar. Piyasadan daha ucuza bir fişek yaptılar. Yaklaşık olarak yerli fişek fiyatına bu fişeği satıyorlar. Ama çok üst düzey bir fişek midir? Yani yerli fişeklerden çok da iyi bir fişek olduğunu düşünmüyorum. Ancak özellikle RC'nin bazı serilerinde de ara ara barutların değiştiğini, bunun da tamamen hem ekonomik fişek yapmak hem de malzeme temini konusunda sıkıntılar yaşadığını düşünüyorum. Zira dediğim gibi RC bir Pellagri firması gibi bütün ürününü, barutunu kendi üretemiyor. Pellagri firmasının yaklaşık belki 15-20 çeşit üretmiş olduğu kendi patentinde barutları var. Ve bu barutlarla her gramaja göre değişik fişekler yapabiliyor. Ancak RC firmasının böyle bir şansı yok. O sadece işte Pellagri gibi üreticilerden barut alır. Malzemesini Pellagri'den alır. Tapasını Pellagri'den alır. Kovanını başka bir firmadan alır. Örnek olarak söylüyorum. Yani siz dışarıya mal almaya mecbur kaldığınız zaman size ne verirlerse onunla fişek yapmak zorunda kalırsınız. Bu da size sürekli bir standartta fişek yapma şansını tanımaz. Bu sebepten dolayı Pellagri firmasına ayrı bir parantez açıyoruz. Pellagri firması orta segmentte fiyat performans olarak alınabilecek en mükemmel fişekleri yapar. Aradığınız bütün verilerin sitesinden ulaşabilirsiniz. Ve ülkemizde bence iyi fiyatlara satılıyor, güzel fiyatlara satılıyor. Yani fiyatları da çok abartılı değil. Yani yerli fişeklere kışın risk alıp atmaktansa ben size işte böyle bir Long Range gibi bir Pellagri firmasının fişeğini, F2 Klasik gibi çok güzel fişeği var. MB36'ları var. M92S barutlu Magnum'ları var. MG2 flashlar var. 38 gram 2.10 barutlu nikel kaplı saçmaları var. Yani ürün yelpazesi çok geniş bir firma. Bu sebepten dolayı ben kış aylarında riske girmek istemiyorum diyen arkadaşlar için Pellagri firmasının iyi bir seçenek olduğunu belirtmek istiyorum. Videomuza son vermeden son kez şunu da belirtmek istiyorum. Bir fişeğin barutunun çok fazla olması onu hiçbir zaman iyi yapmaz. Çok yumuşak bir iklimde kullanıyorsanız çok gereğinden fazla basınçla patlar. Çok basınçlı patlaması saçmayı daha çok savrulacağı anlamına gelir. Bu sebepten dolayı herkes kendi yaşamış olduğu iklim, hava durumu ve sıcaklığa bakarak, avlanma şeklini baz alarak uygun malzemeli, uygun gramajlı fişekleri tercih ederse yine çok başarılı sonuçlar elde edebileceğini ben söylemek istiyorum. Dolayısıyla fişek tavsiyesi marka olarak, güvenilebilirlik olarak, ulaşılabilirlik olarak videolarımız içerisinde veriyoruz. Ama her zaman son kullanıcı en iyi referanstır arkadaşlar. Videomuzu izlediğiniz için hepinize teşekkür ediyorum. Başka bir videoda görüşmek üzere. Hoşça kalın.